Beraber görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz? Abimle beraber Server 2'deyiz.
İşte bu. Artık geçme vakti geldi. Aylardır giremiyoruz. Oo, yakında canavar var diyor.
Şuralara meşale koyuyorum. Arkadaşlar bayağıdır girmediğimiz Server 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yakında canavar var diyorsun. Canavar mısın?
<laughs>
Bu yana. Ha, bu yanına. O şeker kamışlarıyla balkabakları full büyümüş. Şuna bak.
Biliyorum, gördüm.
Of. Onlar büyüdü. Of. Her şeyi yaparız ha. Ana tarla da fullenmiş. Dur ben hemen kasayım orayı. Aha kaldık lan nasıl geleceğim.
Evet arkadaşlar. Abimle beraber Server 2'ye girdik görmüş olduğunuz gibi.
Tamam, ben şimdi tarlayı full topluyorum. Hiç bırakmayacağım. Bunu ekeceğim.
Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz.
Yapabildiğim kadar yemek topluyorum.
Minecraft oynayanlar varsa bu kadar geliştirebilir evlerini. Köy yapabiliriz abi.
Odun lazım.
Abi sen tarlayı mı topluyorsun? Kocaman arkadaşlar tarlamız var, 2-3 tane. Bir sürü çıkıp girme yerimiz var. Burayı yaratıcıdan yapmışsınızdır, haklısınız. Yaratıcıdan yapmadık. Abime sorun isterseniz. O yoktu.
Ben bu odunları topladım. Bu mimar efendi de yaptı. Benim de gördüm. Şimdi yapmadım ama yaptı. Ama büyük kalsın.
Yani inanmıyorsanız abime sorun. Abimin videolarına da bakabilirsiniz. Aa! Ağzına sıçayım ya.
Üretme.
Tövbe tövbe. Ya okçu beni arkadan vurdu abi. Tarla bozuldu ya.
Yapalım.
Tamam sen yapa dur. Ben kaçıyorum, onu öldüreceğim.
Oğlum bana ok yağdırıyor.
Diyorum işte, o beni yukarı itti. Aşağı. Ben onu öldüreceğim. Oha. Zombi iskelet kaynıyor. Lan sen bize mi vurursun?
Kaç kaç.
Salaklar ya. Elmas kılıcıma karşı koyamazsın oğlum. Sen niye geliyorsun buraya? Salak ya.
Şu elimdeki 26 tane kemik de büyük.
Gel lan. Adam mısın lan sen? Ha, vurabilirsem vuracağım. Çok kastığı için vuramıyorum adama. Vur lan. Düş lan aşağı. Düş lan. Ağzını kırdımın. Oraya geleceğim. Bekle bekle sen. Bekle bekle. Abimin kafasına attım seni.
Hii!
Abi senin kafana attım onu.
Tarlayı buldum.
Abi yukarı çıksana oradan. Bak orada yer var.
Huu.
Hayır. Hayır!
İyice gittik. İyice işimiz bitti. Bir yeri yapıyoruz diye bozuyorlar. Bir yeri yap.
Abi evin yarısı gitti. Zor tamir ederiz. Orası burası gitti. Şimdi biz nasıl tamir edeceğiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Game mode'dan mı yapalım yoksa hayatta kalmadan hilesiz yapalım mı?
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hayatta kalmadan yapalım. Game of Thrones.
Arkadaşlar game mode'dan mı yapalım, hayatta kalmadan mı yapalım? Yorumlara bunu yazabilirsiniz. Ben bence hayatta kalmadan yapalım diyorum. Çünkü bir sürü odunumuz var. Onlar emeğe.
Oo, 36 tane ekmek. Ekmek meşale tamamdır. Ben gene kendimi fulledim.
Geliyorum abi yanına bak. Selamun aleyküm.
Ya evim var mı?
Var. Hem de tam güç.
Ver.
Al.
Yok da benim. Teşekkürler.
Okum yok ama.
Benim var 13 tane. Sandıklardan buldum. <laughs> 13 tane.
İyi ya, o sana yeter. Tarım. Aa, benim de burada varmış bir tane.
Birazcık meşale yapacağım da çubuk zor.
22 tane ekmeğim var. Bu arkadaşlar bana yeter.
Bir tane ender gözümüz var. Bunun sayesinde ender gideceğiz de. Daha fazla lazım.
Şimdi arkadaşlar.
İlk tamamdır.
Şuradan hadi artık yatalım. Lan. Ortada da ben yatıyorum. Dipte Ayşe yatıyor. Uçta da abim yatıyor. Çünkü
56 tane de meşale tamamdır. Ben
o bizi yataktan atıyor arkadaşlar. O yüzden onu
evet, ben fazla göbekliyim, kaslıyım, adaçıyım. Ben yapacağım.
dibe değil.
Biliyorum bile. <laughs> Tamamdır.
Hadi aşağı inelim.
Ben şöyle maden yapayım biraz. Etrafımı kontrol edeyim.
Bakın buradan herkes izleyebilirsiniz.
Bekleyelim de bari.
Farma giren 3 tane yer var.
Aa, Allah! Farmın yanında birisi var. Allah!
Ne oldu?
Farmın yanında birisi var, daha patlayacaktı. Alsana Maden, maden. Kapıyı da yapıyorum ben. Ben maden yapıyorum.
İyi tamam. Dur ben de geleyim. Sen şimdi tek yapamazsın.
Allah Allah.
Heh.
Ben yıllardır madenciyim. Ben maden nasıl yaparım tek başıma?
İniyorum arkadaşlar şöyle. Sen su almayı unuttun mu?
Unuttum.
Benim var mı bir bakayım. Yok, 64. Bir 64'lük bir de 4'lük demir külçem var. Cevher. Cevherim var.
Niye külçe diyorsun o zaman? Direkt demir cevheri desene. Demir külçesinin cevheri diyor ya.
Yanlış söyledim.
Tabii yanlış söylersin.
Ha, demir var burada da. Direkt demir deseydim ya anlardın sen.
Ya pişmemiş olsaydı o zaman gel pişir derdim. Litlere girip diamond bulacağım.
Arkadaşlar bir tane videomda sonraki videomda ne yapacağız biliyor musunuz? Abimin nasıl Minecraft oynadığını size gösterebilirim. Abim nasıl oynadığını görürsünüz. Nasıl maden yapıyor, nasıl şeyler kullanıyor onu görebilirsiniz.
Allah uçtu olamaz.
Değil mi? Öyle bir video yaparım.
Dörtlü kafayı yedi.
Değil mi?
Olur olur. Tin diye bir ses geldi Allah. Creeper sandım kaçtım. Seni arkada bıraktım.
Yo. Nasıl ben...
Tin diye bir ses geldi mi? Evet.
Ya ben kill çekiyorum ya.
Evet. Allah Allah. Ya rahatladık benimize. Suyun içine toprağı kim koydu? Of, suyun içine kim toprağı koydu ya? Öldürdü beni. Öldü mü? Öldü.
Yeniden doğdu arkadaşlar. Yeni sürüm bu. Bir ay önce çıktı. Siz de istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Bakın.
1.16 259. Aman 57.
Arkadaşlar bakın benim sürümde şurada gösteriyorum. 257. Bunu indirebilirsiniz. Google'dan indirebilirsiniz sadece. Çünkü Play Store'dan göstermiyor sürümü.
Paralı.
Aha. Çok fazla 25 TL vermeniz gerekiyor. Arkadaşlar biz de olsak biz de veririz yani. Fakir değiliz. İnternetimiz var, tabletimiz, telefonumuz var. Fakir değiliz.
Yürü git lan, herkes toplandı. Yeni mi toplanasım geldi.
Meşale. Bittiğinizden bıktım, sizin çilenizi mi çekeceğim? Adam çürük etleri verdi. Günlük günlük saldırıyor, vuruyorum, yetti başıma. Günlük günlük kafamı okuyorum, yetti lan. Salın.
Al meşalem bitti. <gasps> Spawner!
TP at.
Ne?
TP at.
Aa, zombi, iskelet, her şey zombi. Ölmeyeceğim. Burada ölemem. Aa! Gel gel. Işınlıyorum, ışınlıyorum.
Şimdi öleceğiz.
Muratcan bu üzerine nereye? Bura gel. Gel buraya. Hallet. Meşale koy, benim meşalem yok.
Allah.
<gasps> Sandıkta diskler var ama bakamıyorum.
Elmas atsana, demirleri aldım onları.
Her şeyi al.
Senden önce aldım.
Diskleri de al.
Hem de savaşın ortasında aldım.
Oh. Diskleri de alıyorum yani.
Oh, level aldım.
Diskleri de alıyorum ha.
Alırsan al. Şirketleri de karpuz tohumlarını al.
Al al.
Onlardan tarla yaparız. Al sınırsız karpuz. O eğer mi lan? Oo, sandıkta eğer varmış. Şirkette aynı oldu, benzer olduğu için ama görmemişsin.
Bence.
<laughs> Ben de bir kere onu kaçırmışım genç level'ımda. Spawner bulduydum. Şirketler vardı, yanında eğer vardı, kaçırdım.
Oo, bu sefer
Atlıyorum, olamaz.
atımıza yer takacağız.
Bizim portalımız var mı? Nerede portalı?
Var.
Var mı? Tamam. Aa, kazma yaptı. Otomatik attı. Ver kazmayı. Ve Creeper bizi karşıladı. Kendisine teşekkürlerimi sunuyoruz. Burada gösterdiğin yanına karşıcı olduğunu.
<laughs> Ay çok komik. Oo güzel lan.
Aa, demir koydu. Ver demiri.
Nasıl lan? Demir mi koydum?
Hoş.
Seni öldürmeden bu madenden çıkmayacağım.
Ne olur ne öldürürüm.
Gel lan buraya. Minecraft prolarını öldüreceğim bir tanesini.
<laughs>
<laughs>
Lan şimdi ben kırarım, başka yerde başlarsın.
Hey!
Kırdım bile. <laughs>
Yemin et lan.
Evet.
<gasps> Yemin etti.
Hı?
Ben bir kil çekeceğim. Kilet E.
Lan bütün varlıkları kill vereceğim.
Nasıl?
Tabii. Ana. Kendini öldürdüm <laughs>
Nasıl ya?
Bana acil su kovası lazım.
Arkadaşlar evimiz çok fazla büyük oldu.
Evet, tam bir manyak gibi ev. Labirent gibi girenler bir daha nah çıkar. Ve ben de sağa sola düşüyorum, ne kadar güzel değil mi? Beğenenler yoruma 3 yazsın. <laughs> Bir de çam ormanı bulup orayı söndüreceğim, sonra da Ankara'ya kaçacağım. Evet, diğerlerinin de ağzını yırtacağım oyunda.
Evet arkadaşlar, ne yapacağız şimdi?
Evet.
Bir tek işimiz kaldı. Farma bakacağız.
Video bitti, evet arkadaşlar.
Farma bakıyorum.
Tavukları bir hemen getireceğim, işte bu.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ben de 9 dakikalık video yaptım, devam ettir, vallahi saldırırım sana.
9 dakika değil, 12,5 dakika.
Allah Allah, 20 dakika olacak. Evet oğlum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanal yıkacağım.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız çok seviniriz.
Ya bu kanala kim abone olur la? 4 abonelik bir şey kim beğenir bunu?
Evet arkadaşlar, umarım videomu bizi beğenmişsinizdir.
Ya kimse beğenmiyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like atmayı.
Hoşçakalın. Bye.